İsmim Melis Aracı. EKPSS Engelli Kamu Personeli Seçme Sınavı'nda müzik alanında Türkiye birincisi oldum. Yani normal bir öğrencinin çalışması gerektiği gibi çalıştım aslında. Yani özel bir çaba göstermedim. Böyle bir amacım da yoktu zaten, hani birinci olayım, şöyle Türkiye birincisi olayım gibi bir isteğim yoktu. Yani tek hedefim hani atanmak, müzik öğretmeni olmak. Engelli ve hasta çocuklara ücretsiz müzik dersi vermek istiyorum. Aynı zamanda atandıktan sonra yüksek lisans yapmak istiyorum. Üniversitede hoca olmak istiyorum. Müzik benim çok sevdiğim bir alan. Yani alanıma aşığım, alanımı çok sevdiğim için alanımla ilgili her şeyi yakalamaya çalışıyorum böyle. Alanımla ilgili bütün bilgileri almaya çalışıyorum. O yüzden alanım konusunda kendimi geliştirmek için çok çalışıyorum. Aslında ben müzikle hastalığım sayesinde tanıştım. Bir beyin tümörü geçmişim vardı. Kemoterapi, radyoterapi aldım. Tamamen felç oldum. Yeniden yürümeyi öğrendim. O süreçte müzik bana ilaç gibi geldi gerçekten. Orgla başladım. Orgla başladım. Tek parmak kendim nota çıkartıyordum. Sonrasında annem piyano dersi aldırmayı teklif etti bana. O sürpriz olarak piyano aldı. Bu arada en büyük desteği veren kişi annemdir bana. Ailesel açıdan tek destekçim annem, öyle söyleyeyim. Hem maddi hem manevi her zaman yanımda oldu. Yani prenses gibi büyüttü beni. 3 ay boyunca yoğun bakımda kaldım. O zaman felçliydim. Radyoterapi, kemoterapi aldım. Bu süreçte müzik sayesinde yeniden canlandım, yeniden hayat buldum, hayata döndüm.
Benim bütün velilere, ebeveynlere söyleyeceğim şey çocuklarını istedikleri her konuda yani yanlarında olup desteklesinler. Melis 3 yaşında böyle bir şey, böyle müziğe ilgisinin olduğunu fark ettiğimde ben işte org aldık, sonrasında devam ettik. O hastalık sürecinde gerçekten onun terapi gibi geliyordu müzik. Hatta ben çocuğumun psikoloji ya da sosyoloji okuması konusunda ilk başta ısrar eden bir anneyken onun sınavı bir ay kala gelip de anne ben vazgeçtim, aha da bu sınavlara girmeyeceğim artık, müzik öğretmeni olmak istiyorum dediğinde ilk başta böyle şaşırdım ama sonrasında destek verdim. İyi ki verdim. İyi ki verdim çünkü onun çok severek okuduğunu gördüm, hocalarını çok sevdiğini gördüm. Ders çalışırken nasıl keyif aldığını gördüm. O yüzden bütün veliler, anne, babalar çocuklarını gerçekten desteklesinler. Yani ben kızım ne karar verirse her zaman yanındaydım. Ömrüm olduğu sürece yanında olacağım inşallah. Bir de şunu gördüm. Sevginin sihirli bir gücü var. Bunu gördüm. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. İnanıp güvenmek gerekiyor. Önce Allah'ıma, sonra da sevginin gücüne. Sonuç ortada, ben kızımla gurur duyuyorum. Gerçekten gurur duyuyorum.